Evet arkadaşlar. Şimdi bu şeyi suyun içine koyacağım ve çok garip olacak. Evet, çıkarttım. Şimdi atıyorum ve vay canına. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? İçine bak. Bu şey benim ilacım ve içeceğim. Tadı limonlu gazoz gibi. <laughs> İçine parmağımı sokuyorum. Ay. Biraz fazla mı sokayım? Ay. Parmağım ıslandı. Vay, içinde hala ilaç var. Şimdi ilacı kaşıkla çıkartıp bakacağım ne olmuş. İlacımız. Hey. Yeter ya. Yeter. Yeter bu kadar. Al bunu.
Hadi şimdi içiyoruz.
Şimdi içelim. Bir dakika. Guru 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 guru. Şimdi. Dur bir dakika. Dur bir dakika, bir şey daha yapacağım. Şimdi içiyoruz. Limonu bilerek koydum, acaba tadı nasıl olacak? Evet. Şimdi içiyorum. İğrenç.